Merhaba arkadaşlar, ben TrCraft'tan Remzi. Eskiden Craft Gamers'da video çekiyordum Ayberk'le birlikte. Tabi Ayberk'le birlikte bir tatsızlık yaşadık. Onun için artık videolarıma burada devam edeceğim. Bugün size T N T tuzağı yapımını anlatacağım. Öncelikle mantığını göstereyim. İki tane iki blokluk derine doğru çukur kazıyoruz. En alta T N T'yi, üstüne tahtayı ve onun üstüne de pressure plate'i koyuyoruz. Sonra pressure plate üstüne gelince T N T yanmaya başlıyor. Ve sonunda patlıyor tabi. Mantığı şöyle, tekrar göstereyim şöyle. T N T altta, pressure plate üstte, e, tahta üstte. Pressure plate tahtanın altına elektrik veriyor. Şöyle dibini iyicene kazıyım. Tabi bir kere elektriği aldım, artık bu yanmaya başlar. Sonra ve patlıyor. Hemen e, gösterime geçelim. Kendime bir ev görünümlü e, model inşa ettim. Onun içine iki, e, iki blokluk çukur kazdım ve T N T'leri aşağı döşedim. Yani döşeyelim yani şimdi hep beraber. Onun üstüne de tahtalarımızı döşeyelim. Bunun üstüne her şey koyabilirsiniz. Yani sand falan. Yani ama obsidian hariç. Çünkü obsidian oldu mu iş biraz karışıyor. Yani obsidian oldu mu patlamıyor. Sonra üstüne şöyle havaya kalkalım. Evet. Pressure plate'lerimizi yerleştiriyoruz. Yalnız ben tahtayı tercih ediyorum. Çünkü hem fazla dikkat çekmiyor. Tabi çekse bile yani bu kadar e, pressure plate'le tuzak olmaz diye adam aldırmıyor bile. Sonra dışarı çıkalım ve de deneyimizi yapalım. E, pardon yanlış oldu. Ha. Creative modu kapattım. Evet. Şimdi kapıyı açtım. İçeri girdim. Yürüdüm. Tabi adam hiçbir şey farkında değil şu an. Bütün T N T'ler ateşlemiş bulunuyor şu an. Bütün T N T'ler ateşleniyor ve adam pert yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın devamı için like ve subscribe yapabilirsiniz YouTube'daki kanalımdan. İyi oyunlar, iyi seyirler. Ben